Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, bakalım altı Temmuz'un kuvvetli yeni ayı sizin için neler ifade ediyor tüm detaylarıyla hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi sevgili boğalar, bu yeni ay sizi özellikle iletişim konularında çok etkileyecek görünüyor. Yakın çevre ilişkileriniz, arkadaşlık ilişkileriniz, takım arkadaşlarınızla olan diyaloglarınız, çalışma hayatınız varsa veya okul hayatınız varsa okul içerisindeki e, sosyal yaşantınızda iletişim kanallarınızın çok açılması, E, iletişim konusunda tıkanıklık yaşadığınız alanlar varsa, kendimi ifade edemiyorum, kendimi anlatamıyorum dediğiniz alanlar varsa buraların hızlanması anlamını taşıyor. Hatta bu dönemde küs olduğunuz bir takım insanlarla barışma yaşayabilirsiniz. Partneriniz veya yakın çevreniz, komşunuz, kardeşiniz, arkadaşlarınızla olan e, iletişiminiz, diyaloğunuz oldukça hızlanabilir. Zihninizin de çok aktif olacağı bir dönem olacak. Özellikle yazmak, çizmek, konuşmak, e, karşı tarafı anlamak, empati kurmak, e, yeni yeni şeylere merak sarmak e, sevgili boğa burçlarının hayatında bu dönemde hakim olabilir. Burası tabii ki aynı zamanda eğitimi de anlatıyor sevgili boğalar. Ee, yakın çevrenizle birlikte belki bir karar verip hani birlikte şu eğitimi alalım, şu konuda bilgi edinelim, şu kursa yazılalım, hani kuzeninizle, kardeşinizle veya çok yakın bir arkadaşınızla bir kursa yazılmak, bir yerlerde eğitime başlamak gibi kararlar verebileceğinizi gösteriyor. Bu da e, küçük etkilerin büyük sonuçları. Yani belki şu anda hobi olarak başlayacağınız bir eğitim sürecinin e, ileride çok daha büyük bir işe dönüşebileceğini ya da bu işten e, daha büyük tatminler elde edebileceğinize işaret ediyor. Tüm bunlar olurken ay düğümleri kare açıda olacak sevgili boğalar ve özellikle e, kendinize yönelmeniz gereken, iç dünyanızı daha çok tanımanız gereken bir süreçten bahsediyor. Belki bu dönemde içsel konuşmalar yapmak, kendinizi değerlendirmek, evet hiçbirimiz sevmeyiz ama biraz öz eleştiri yapmak e, bu dönem için faydalı olabilir. Yani ben bir şey yaşadım, burada e, karşı tarafı suçluyorum veya e, istediğim sonucu alamadım. Belki bir olay yaşadınız ve burada bir sonuç almayı bekliyordunuz ve burada istediğiniz sonuç gelmedi. Şimdi gelmeyince e, işte bunu şanssızlığa da vurabiliriz, kadere de vurabiliriz veya dönüp kendimize de bakabiliriz ve şu soruyu sorabiliriz sevgili boğalar. E, özellikle on ikinci ve üçüncü ev şunu söylüyor. Ben neyi farklı yapsaydım istediğim sonucu alabilirdim.
Veya ben bu sonucu istiyorum ama acaba hani bu sonuç benim için gerçekten iyi mi? Yani ya da değil mi? Belki başka bir şey istersem daha iyi olabilir. Özellikle istediğimiz sonucu alamadığımız durumlar için böyle sorgulamalar, öz eleştiriler yapıp e, bir takım cevapları bulabileceğimiz de bir zaman dilimi. Şimdi e, karşı tarafta bir kusur bulmak ya da karşı tarafı eleştirmek söz konusu olduğunda bunu rahatlıkla yapabiliriz ama iç dünyamıza dönmek oldukça zor. E, niye? Çünkü e, karşıya suçu atmak kolay değil mi güzellerim? O yaptı, kader suçlu, ben şanssızım dediğimiz zaman işin içinden kolaylıkla çıkabiliyoruz ama ya ben neyi farklı yapsaydım bu durum değişirdi dediğimiz zaman asıl aslında o kadersel dediğimiz süreci yönetmeye başlıyoruz. Hani sizin kader dediğiniz süreci yönetmeye başlıyoruz ve hayatımızın iplerini eline alıyoruz, elimize alıyoruz. Dolayısıyla böyle bir dönemden geçiyoruz sevgili boğalar. Ee, şimdi bu dönemde aynı zamanda kısa seyahatleriniz de olabilir. Kısa hani bir iki günlük bir yerlere gitmek, orada vakit geçirmek, özellikle sevdiğiniz insanlarla birlikte e, zaman geçirmek yine bu noktada sizin için oldukça tazeleyici, enerji tazeleyici ve faydalı olacaktır. Ee, şimdi bu yeni aya Satürn'de üçgen açıyla eşlik ediyor olacak ve üçgen açı kontrolsüz kendiliğinden olan olayları anlatır. Yani üçgen açı varsa bir şey e, akışta olacaktır gözüyle bakarız. O şeyi hayatımıza getirmek için çaba harcamamıza gerek yok. Zaten hayatımıza gelecektir gözüyle bakarız ve hani sosyal alandan gelen bir e, üçgen açı sevgili boğa burçlarını yeni insanlar, yeni çevreler e, veya iş hayatınızda ilerlemek istiyorsanız, yükselmek istiyorsanız yeni insanlar arasında sorumluluk almaya itiyor. Yani şimdiye kadar alışkın olduğunuz bir çevre vardır. Evet, üçüncü ev diyor ki bu çevreyle e, haşır neşir olmak isteyeceğiniz bir dönem. Ama bir de e, eğer ki bir ilerleme istiyorsak yeni insanlar, yeni çevreler, belki alışkın olmadığımız tarzda insanlarla da iletişimler kurmak faydalı olacaktır. Yani şöyle düşünün, hani bir sosyal ortam, yeni tanışacağınız bir yer, buraya gitmek mesela, orada yeni insanlar tanımak, ya aman canım bana ne dememek, anlatabiliyor muyum? Böyle bu tarz e, veya iş network'üyle bağlantılı. Hani e, işte bir yere davet ediliyorsunuz ya da bir toplantıya, bir sunuma katılmanız gerekiyor. Ya aman canım şimdi ne yapacağım orada dememek. Oraya gitmek, yeni insanlarla bağlantılar kurmak oldukça faydalı olacaktır sevgili boğa burçları. Plüton ve Merkür'ün gergin açısı ise size özellikle e, yöneticilerle olan veya bir takım otorite figürleriyle olan iletişimlerinizde dikkatli olmanız gerektiği konusunda yine sizi uyarıyor. Yani iş yerimde işte aman tepem attı, ona da şunu söyleyiverdim demek veya e, canım sıkıldı böyle yaptım, canım istedi şunu yaptım veya bir hırsla, bir aşırı bir e, tutkuyla hareket etmek bu noktada e, zarar verici olabilir. O yüzden e, sakin kalmak ve her zaman orta yolu bularak ilerlemek faydalı olacaktır. Şimdi e, burada çok fazla hareket var sevgili boğalar. Hareketli olacağınız bir dönem. Hareket artışı olacak. Yani şu anda mesela oturuyorsanız daha çok dışarıda zaman geçireceğiniz veya e, dışarıda zaman geçiriyorsanız bunun daha da artacağı bir değişim, bir, böyle bir e, sürekli bir oradayım bir buradayım diyeceğiniz bir süreç olacağını gösteriyor. E, hatta yeni insanlar, yeni çevreler, yeni mekanlar bu dönemde size çok iyi gelecek. Ee, belki hiç gitmediğiniz bir yere gitmek, e, hiç tanış, yani ilk defa tanışacağınız insanlarla bir arada olmak yine bu dönemin etkisini artırabilir. İletişim anlamında tam olarak e, küs olan kişilerin barışabileceği bir dönem olduğunu söyleyebilirim. E, küçük bir mesaj, küçük bir tıklamayla gelebilecek, hemen arkasından böyle bir sohbet, muhabbet, konunun açılması, belki uzun süredir konuşmadığınız insanlarla bir konuşmanın, bir görüşmenin gerçekleşmesi ve barışmaya giden bir süreç söz konusu olabilir. Tabii ki burada e, barışma gerekiyorsa, yani belki de gerekmiyor sizin hayatınız özelinde, belki de tamamıyla bitişe doğru gitme söz konusu. Hani e, olayların iki tarafı var. E, ben şu an sizin doğum haritanızı görmediğim için iki tarafını birden söylüyorum. E, üçüncü ev düzeyinde iletişim hızlanabilir. Hiç konuşmadığınız, hiç görüşmüyorum, aramıyor, sormuyor dediğiniz insanlar bir anda arayıp sormaya başlayabilir sevgili boğa burçları. Şimdi güzellerim, eğer ki kendi bireysel doğum haritalarınız üzerinden bir yorum almak isterseniz, bize soru sormak isterseniz melysid nokta com'dan aşağıdan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.